Osteoporoz yapar. Demek ki bazı ilaçlar osteoporoz yapıyor. Bazı hastalıklar dedik. Örnek verebilecek var mı? Bir iki dakika. Evet, osteoporotik e, kırıklar hangi yaş grubunda görülür genelde? Tahmin edin.
elli yaş ve üstü.
kırk beş yaş bilmiyor mu? Mesela altmış beş yaş ve üstünde olan kırıklara ne diyoruz? Yaşlılık kırığı, yani senil osteoporoz diyoruz. İlgisi olmadığını vurgu yapan bir bilgi bu. Demek ki insanlarda doruk kemik kitlesi otuz beş kırk yaşına kadar.
Şu orta kısmı kesilip alınmış ki altındaki kasları görebilelim diye. Uzun.
Hocam sınavdan yeni çıktık, bu sefer ders işleyeceğiz. Şikayetçiyiz yani.
Her şey sizin daha iyi yetişmeniz için arkadaşlar. Zaten kaçıyorsun tabii. Burada aslında merkezi dersliğin temel düşüncesi eğitim öğretime e, devam etmemizi sağlaması. Zaten derslik problemi deprem öncesinde de bizim üniversitemizde vardı. E, bu binayla birlikte, bu yapıyla birlikte derslik problemini büyük ölçüde ortadan kaldırmış olduk. on bir bin metrekare burası, U şeklinde bir bina ve çelik e, konstrüksiyonla yapılmış. İki katlı e, çelik konstrüksiyon bir bina. Aynı anda beş bin öğrenci burada ders görebiliyor. E, dolayısıyla öğrencilerimizin neredeyse üçte biri e, bu derslik içerisinde eğitimlerini devam ettirebilecek durumdalar. E, tadilatı yapılmış olan binalarımız e, ancak iki üç bin öğrenciyi e, yüz yüze eğitimde tutabileceğimiz düzeyde. Ama merkezi derslik tek başına beş binden fazla öğrenciye e, yüz yüze eğitim imkanı sağlıyor. Gelecek yıla kadar biz e, şu anda güçlendirmesi devam eden inşaatlarımız var. E, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin e, Spor Bilimleri Fakültesi'nin ve Veteriner Fakültesi'nin güçlendirmesi büyük ölçüde e, neredeyse yüzde elliye geldi. Önümüz yaza doğru inşallah bunlar bitmiş olacak. E, üç binamızın daha güçlendirmesine yeni başlanacak. E, dolayısıyla merkezi dersliğe olan ihtiyaç devam edecek. Diğer taraftan Antakya Meslek Yüksekokulu'muz yıkıldı. Orada da gerçi yeniden inşaata başladık ama o inşaatın bitmesine kadar Antakya Meslek Yüksekokulu'nun öğrencisi de burada eğitim öğretimine devam edecek. Yani biz eğer barınma problemleri büyük ölçüde çözülebilirse öğrencilerimizi yüz yüze eğitime, tamamını yüz yüze eğitime alabileceğimiz bir kapasiteyi oluşturmaya çalışıyoruz.
Bizim sınav haftalarımız çok yoğun geçiyor ve hani onlar da onlara yetişmeye çalış.
Evet.